Oğlum beni nereye... Oğlum beni bu oyun nereye aldı lan? Aa, kürek elinde var. 3 zombi mi? Oğlum ben ne yapıyorum? Ben ne arıyorum burada ya? Ha, bu koşuymuş bir de. Oğlum kaçayım, zombiler var. Bak ben çok kötü yerlere yediler. Bu ne ya? Zombi abi ne yapıyorsun ya? Ana, ana vuruyorum valla. Vur lan. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Siz benim dünyama niye geldiniz lan? Ana. Bu ne lan, panzer diye bir şey mi aldım? Ben de anlamadım ki zombi öldürecek. 40 oldu. Bunu da ölürsem 60 olacak. Ay, ver lan ana, ver hadi. Ver la ver. Hadi ver. Oğlum kürek bu ne lan kürek. Kürekle vuruyorum 3 kez kafasına anca ölüyor. Bu ne ya? Tek ölmesi lazım bence arkadaşlar. Sinir laboratuvarım vesaire, zombi laboratuvarı falan. Oğlum siz burada mı kalıyorsunuz lan? Gitseniz ya. Niye buradasınız siz? Olmaz böyle. Uy laboratuvar. Uy bayağı büyükmüş bu arada. İlk zombi. Bir zombi spawn. Aa, zombi mi yaratıyorum anam? Bir zombi spawn yaratıyor. Aha vallahi ne yaptım lan ben? Neyse şuradan da belki bırakıcı falan bir şeyler diyormuş. Bunlar ne? Oğlum ben ne oluyor lan? Ben kırmızıymış ya. Kırmızı daha iyiydi belki diye bir şey yaptım da. Zombi virüs falan bir şeyler. Oğlum çok okuma var valla. Zaman, okumaya zaman yok ki arkadaşlar. Sürekli geçiyor hemen. Çok saçma yani olmuş da. Yer altı 5000 para istiyorsun. Vay yanına. Ama buradan birazcık da yardımcı zombi mi alacağım ben ama spam ayarla. Böyle deyince yeniden doğuma. 1200 ikinci zombi, üçüncü zombi falan bir şey. Baya para istiyorlarmış ya. Yer altı diyor. Param yok arkadaşlar. Param yok. Param. Aa dur lan, buradan yapmamız lazım arkadaşlar direkt. Dur bir saniye. Onu ben bunu nereye koyacağım harbi ya. Şunu bırakacağım. 420. Tabi bu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Oğlum zombi patron geliyor patron. Patron niye geliyorsun Allah için? Hayır neden patron geliyor arkadaşlar bu arada ben anlamadım ki. Onlar 423 diyor kardeşim, birazcık hızlı gel vallahi ya. Patron gelecek şimdi. Hadi bir 20'lik daha ver. Bir 20'lik daha. Eyvallah tam 30'luk verdi adamsın. Neymiş? Bırakıcı. Tamam. Ne oldu şimdi? Bir tane daha. O sesten ne lan? Zombi geliyor lan. Oy. Koş koş. Sen kimsin? Allah Allah. Sersi para için. Anam, ne oluyor lan? Ölüyorum. Help me. Anam ne oluyor? Ne oluyor lan bana? Anam. Aa bu düşman zombiler. Düşman zombiler bana savaşı geliyor. Ölürsem ne olacak acaba arkadaşlar? Oğlum ne oluyor lan? Lan help me. Öleceğim. Lan öleceğim. Öldüm lan. Lan öldüm, mutsuzum. Küreğimi ver bana. Küreğimi ver bana. Küreğimi. Aa para alıyorum lan. Oğlum sen kimsin lan bu? Ana ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Kardeşim beni vurabiliyor mu? Vuramıyor vallahi. Ha, hayır yapma yapma. Hayır hayır. Tamam, anlaşabiliriz anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Bebek falan yapabiliyormuşum da. Anlaşabiliriz. Gerek yok böyle şeylere bak. Koş. Koş para. Koş. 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 Ana. Aha fake atıyorum. Ağla. Ana vurdu. Vurdu beni. Hayır. Koş lan koş. Koş koş koş. Anam. Çok fazla para ihtiyacım var oğlum. Bu ne ya? Patron geliyor. Bekle patronum geliyor oğlum. Bekle patronum bizi halledecek. Bekleyin patron 400 param verdi. Ne oldu oğlum, benim paramı mı alıyorsun lan? Ama aha benim zombi gel. Oğlum canıma bak ya. Ölseydim keşke. Dönüştürücü zombi falan bayağı var. Oy güzelmiş arkadaşlar bu arada. Bunlar benim düşmanım. Sarı hain arkadaşlar gitmişler hep benim buraya zombi çağırmış getirdi ya. Bu neymiş? Yeraltı diyor. Anam. Girsem mi? Açsak mı yeraltı ya? Buradan 435. Artık şu anda bence bırakıcı, yükseltici. Anam para etmiyor. Duvar. Aha bak bu mantıklı. Bu mantıklı. Şu an inandım bak pencereyi yap. Kapı yapmam gerekiyor. Gösterge yapmam gerekiyor. Bu neymiş? Zırh duvar. Bence 450 verelim. Kardeşim. Megabot mu ne oluyor lan? Salın beni. Tamam. Zombiler saldırı ayarladım arkadaşlar. Gidin siz de bakayım zombiler. Hani bir zombiler gidiyor arkadaşlar. Sarıya saldırın bir. Sarıya bir baskın yapın siz zombiler. Sıkıntı çıkacak çünkü. Oğlum ben bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kapı anam kapı yap. Kapı yap kapı. Lazer kapısı çabuk. Anam çabuk. Arkadaşlar bunlar bizi basacak belli. Lazer kapısı da yaptık. Açık yol mu? Nasıl yani? Tamam arkadaşlar anca biz böyle kurtuluruz. Ya başka bir girişimiz yok değil mi? Anam şuraya kapı yap. Kapı yap. Anam çok korkuyorum bak. Anam param yetmiyor lan. Param yok. Param yok param.
Para mı? Param yok bak ağlarım ha. Üstüme gelmeyin öyle. Param yok.
Megabot'a saldırıyorlar arkadaşlar. Bunların, oğlum param yok lan param. Bana çabuk 800 lazım. 200 daha verin lan bana. Param yok öleceğim. Günlük ödül anam versene bana. Lan günlük ödül diyor ama. Vermen lazım senin bana. Ay 808 param oldu vallahi koş. 8 8 fazladan 8 param kaldı. Kapı. Anam anam. Aha vallahi geldi. Yol diyor. Yolu ne yapacağım lan ben? Allah'ım. Megabot'a biz saldırdığımızı sanmıyorum. Keşke biz saldırsak yine de alırdık ya. Zombileri biz bir düş... Ah hedef. Anam. Siz bir saraya dönseniz ya. Saraya dönün. Bak o şerefsiz bize hainlik, pusuluk, şerefsizlik yaptı arkadaşlar. Olmaz böyle. Oğlum bizimki bence savunmaya gelsinler. Ya da saldırsınlar lan gerçi. Saraya bir saldırın siz ya. Hedef alın da aynı siz. Saldırın bir buraya. İçten geçin adamlarım benim. İnsan, köylü, ordu ve benzeri. Arkadaşlar bence biz bir dışarıda dolaşalım ya. Burada bir para biriksin hem ayrıca. Bir evin etrafa bakalım. Belki para alacağımız bir sandıklar vesaire olabilir. Bizim mesela manyaklar <laughs> burada. Bizim manyaklar ya. Bizim manyaklar burada arkadaşlar. Hadi zombilerin basın lan. Arkanızdan geliyorum. Desteğe geliyorum. Sarıya koşun. Sarı bir tık sıkıntı olabilir ama biz daha manyağız. Sıkıntı yok.
Mor laboratuvar. Ana, oğlum bizim <laughs> manyak en baştan gidiyor. Aa, burası neresiymiş? Para verir mi burası? Gelin lan benimle saldırın, benimle benimle. Solider diyor. Solid anam. Hadi selamun aleyküm, ne yapsın? Anam. Anam okey. Anam öleceğim. Öleceğim. Help me. Öleceğim. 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 Aha vallahi vuramıyorlar. Aha aha. Aha ana öldüm. Ama bak can yok. Zombiler saldırın onlara. Zombi. Hayır. Can hiç yoktu. Olmaz, ayıp ettiler. Zombi otu topla falan varmış. Oğlum bu çok yavaş para geliyor ama olmaz ki böyle. Bu nedir ya? Ayda yılda bir para geliyor. Z Dropper Rebirth bir diyor. Gerek yok bence bunlara. Rebirth'i şu anda gözüm çok korkuyorum bak Rebirth'ten şu an. Ay yükseltici bir tane aldı. Büyük bırakıcı 2900 diyor. Oy. Büyük bırakıcı sağlam verir arkadaşlar ya para. Özel kuvvet gelmiş lan oğlum, saldırın. Saldır. Gardiyan bana yardım. Koruma. Aa bana koruma geldi şimdi. Koruma. Hadi. Special Forces falan diyor. Oğlum ölmüyorlar bu arada. Anam bana vuruyorlar. Aha. Lan zombilerim ölmüş. Aha, öldüm ben de. Ayıp. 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 Ben saldırın arkadaşlar. Hedef yine mavi olsun. Mavi eder miyiz? Mavide sıkıntı yok arkadaşlar. Kullanılamıyor falan diyor. Rebirth falan da %2 daha aldı. Rebirth için bayağı bir şey lazımmış. Aha para. Para bakın. Bana basmaya gelmişler. Lan bana mı basmaya geldiniz lan siz? Gardiyan tut, gardiyan gel. Savun. Savunun lan. Anam vuramam. Gel lan. Lan oğlum. Tamam sıkıntı yok. Biz buraya aldık hiç para. Sıkıntı yok. Param geliyor değil mi? Param gelsin. Oy bak almaya başladık güzel. Canları kalmasın. Gel lan. Gel lan. Oy, oğlum buna para da gelmiyor ki doğru. Çok ses var, çok ses var. Video kaydından çok inanılmaz fazla ses. Anam öldüm. Tamam bir arkadaşlar bunlar gelmiş çok iyi oldu bu arada gerçekten. Para kasıyoruz. Sen ne yap? Oğlum sen niye canın full lan? Abi selamünaleyküm, nasılsın? Özel hareket gelmiş adam ya. Ana öleceğim. Öldüm. Allah belanızı vermesin.
Senin kafanı s**.
Tamam zombiler halleder arkadaşlar. Sıkıntı, hiç sıkıntı değil. Bu zombiler halleder. Boşaltmaz konular. O kadar para bile bunlar maaşlar arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şuradan bir, ama ben şu büyük bırakıcı bir alayım. Oğlum bitmiyor bu bırakıcılar ya. Vallahi yeter. Yok nasıl bırakıyor büyük bırakıcı? Bıraksana artık. Kaç bıraksana artık. Bırak artık, seni boş yere mi ben aldım? Büyük bırakıcı sağlam verir arkadaşlar ya para. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi, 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 hadi. Öldüm. Çok güzel. Kaç para? 1200 falan diyor. Ay zombileri ben alayım arkadaşlar hemen. Dur bir saniye şuradan şu parayı da alalım arkadaşlar. Güzel. 1200, 1200, 2400 geldi. İki taraftan da birer tane almış olabiliriz arkadaşlar. Yeni zombiler hazır olun ve anam alamıyorum. Çok güzel.
Yani buraya fullemen falan vesaire vesaire istiyorlar. Aa, yeni zombim de oldu, çok güzel. Tamam şimdi siz bir yine bir yere gidin bir. Hedef alanda. Yollayın. Gidin bakayım. Halledersiniz, yaparsınız, aslansınız, kaplansınız, hadi bakayım. Aslanlarım benim hadi. Level 2 olduk oğlum ya. Yeraltı falan açabiliyorum da gerek yok şu an. Şu an gerek yok arkadaşlar. Ama bana bir işte baskın yapmayı istiyorum gerçekten ya. Çok iyi olacak bak. Bana bir baskın yapın. Bana bir kafa mafa falan bir şeyler atın ya. 42, 78. Bana kaçar kaçar geliyor. 42 kişiye geliyorsa çok kötü bu arada gerçekten. 42 geliyor vallahi da olmaz böyle. Olmaz böyle. Ayıp ettiler. Oğlum buraya kadar uzanıyorsa bu sıkıntı ama gerçekten ya. Baya paramız olacak da sıkıntı yine arkadaşlar bu. Oto kasıyor falan diyor. Bunlar da arkadaşlar üstten bir şeyler falan varmış. 3000, 3900 bırakıcı. Gerek yok. Bizim zombide ne oldu lan, bir tane ölmüş mü? Bir tane sanki gördüm geldi gibi gördüm ama. Şuradan bir tane daha alalım arkadaşlar. Bu da katılsın bizimkiler arasına. Anam 3500 diyormuş bu lan. Günlük ödül. Bunu günlük olarak alıyor. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar günlük olarak zaten alacağımız için. Aa bir tane zombi ölmüş, savaşı yemiştir bizimkiler, okey. Aha polis. Aha aldım al. Oğlum ne bu? Anam hadi. Tam bu beni bloklar bu. Benim gidiyor ama gidiyor valla. Gidiyor valla, kaç. Kaç, öldüm. Allah belanızı vermesin, daha yeni gelmiştim buraya. Olmaz böyle ama işte. Anam yine de öldüm ya. <laughs> Ölmek istemiyorum artık, yeter ya. 1300 ya. Anam alayım şunu ben bir. Uy, ne diyorsun? Şuradan hemen şunu yapayım. Yaparım bence. Param anam yetmedi. Olmaz böyle. Para çok ama ya. Çok az ya. Anam şunu alayım mı? Aha, vallahi alıyorum artık. Tam 41 parayı da artık ne yaparsak. Büyük bırakıcı. Oğlum daha kaç tane büyük bırakıcı var vallahi ya. Bunlar bırakıyor değil mi? Bunlar bırakmıyor bir de. Fark ediyor mu acaba? Üstüne falan tıklasam. Bırakın lan. Bırakın lan küçük. <laughs> Aa doğru lan, koşmayı unuttum bu arada. Bu koşma var doğru burada. Bizim zombiler acaba ne yapıyor bak. Bizim zombiler birkaç tanesi gitti mi acaba bak. Biz bir maviye bakalım arkadaşlar, acaba ne oluyor bak, gerçekten merak ettim bu arada. Eşyalar bir sıkıntı yok. Oğlum baya oğlum bunlar ne lan? Aa polismen sakin ol. Polismen. Zombiler saldırın. Saldırın zombiler. Yaparsınız atlasınız kaplansanız yaparsınız. Hadi bakayım. Öldüm zombiler. Yardım edin zombiler. Allah belanızı vermesin zombiler. Tam bunlar buraya gelecek arkadaşlar artık. O kan kokusunu alarak işte gelecekler artık buraya. Şimdi oğlum köylüler geliyor, ne oldu? Tabii sonra tutarsınız. Savun şuraya ya. Savun yapayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar içeridekilerin herkesi öldürecekler. Sıkıntı yok. Bunlar neymiş? Daire bırakıcı var ve büyük yıkıcı falan var. Yükseltici varmış. 5K'lık alacağım sonra arkadaşlar geri kalan şey yaparım diyeceğim de videoyu bitirelim burada artık ya. Çok uzun oldu. Videonun devamını tabii ki çekerim. İsterseniz tabii ki.
Araçlar falan bayağı bir yer varmış. Bir dahaki videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki görüşmek üzere. Aşağıdan isterseniz tabii ki like atabilir ve kanala abone olabilirsiniz bana destek olabilmek için. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.